Evet. Bugün sekizinci ayın yirmi dokuzu. Mehmet abi, telefondan tarihe bakabilir miyiz bir sana zahmet? Evet. sekizinci ayın yirmi dokuzu e, Sivas Öğretmenevi'nde görev yapmaktayız. Müdürümüz Samet Elvan kendi şahsi villasına bizi çalışmak suretiyle devletin resmi plakalar aracıyla devletin sağladığı olanaklarla bize öğretmenevi'nde görev yapmamız gerekirken burada görev yap- yaptırıyor. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Evet, burası üç katlı. Bütün kapı kulpları üç katın üçünde de vardır. Sivas Öğretmenevi bünyesinden gider olarak gösterilip alınmıştır.